İyi günler arkadaşlar. Ee, K C M Teknoloji'nin üretmiş olduğu endüstriyel display ünitesini tanıtacağım size. Ürün tamamen tasarımı bize ait. Ondan sonra e, ve çift yüz baskılı çok kaliteli bir e, P C B üzerine dizayn edilmiş. Ondan sonra e, ürünümüz dört digit, yani dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz adetlik sayıma uygun. E, P L C'nizle aynı zamanda kontrole uygun. Ürünün beslemesi yirmi dört volt D C ile yapılıyor. Aynı zamanda e, buradan şu şekilde göstereyim size. Evet. E, artı eksi yirmi dört voltumuz, reset ucumuz, yukarı ve aşağı sayma ucumuz. Pozitif yirmi dört ile tetikleyebilirsiniz e, P L C'nizden gelen. E, nerelerde kullanabilirsiniz? E, ürün saymasında kullanabilirsiniz. E, bu e, sunta olabilir, taş olabilir e, ya da herhangi bir sayma yapmak istediğiniz şeyde e, kullanabilirsiniz. üç tane e, konnektörümüz dışarıya çıkartılmış durumda. Bunlardan reset ve yukarı aşağı e, saymalar için konnektör de dışarı e, çıkartılmış durumda. Ben butonla göstermek için buton bağlayarak sizlere göstereceğim. Örneğin yukarı saymak için beyaz butona bastığım sürece yukarı sayıyor. Bu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar gidip durur. E, resetlemek için e, kırmızı tuşa bastığımız zaman resetler. Yani resetleme için yirmi dört volt pulse verdiğiniz zaman da resetler. E, bir diğer tuşumuz da aşağı yön tuşumuz. Aşağı yön tuşumuza da bu şekilde her bastığımızda aşağı yön devam eder. Yani ürünümüzde e, reset, aşağı yön ve yukarı yön e, girişleri mevcut. İstediğiniz uygulamada kullanabilirsiniz. E, ürünün ebatlarına gelince e, kırk iki santim e, ürünün eni var. Yaklaşık altı santim derinliği var. on beş santim de ürünün e, yüksek e, yüksekliği boyu var. Pardon. Burada L E D boylarına gelince de L E D'in görsel gerçek boyu e, yaklaşık e, on üç e, on nokta üç santim. Yani yüz üç milimetre. Büyük ebat e, L E D kullanılmakta. E, uzun yıllar kullanabileceğiniz e, kendi uygulamanıza ait e, yerde e, kullanabileceğiniz bir ürün seçeneği oldu. Display ekran çeşitlerimizden bu ikincisi bizim. E, bir sonraki üründe görüşmek üzere. Esen kalın.